Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizler için hazırladığım ikinci 9. sınıf 1. dönem 1. yazılısını çözüyoruz. Birincisi kolay seviyedeydi arkadaşlar. Bu yazılımız da orta seviyede. Bundan sonraki de zor seviyede olacak. PDF açıklama kısmında, diğer bütün yazıların PDF'leri de açıklama kısmında. Yine benim hazırladığım hem konu anlatım videolarının hem de soru çözüm videolarının linkleri açıklama kısmındaki oynatmalarda, onların da PDF'leri videoların altında sizlere ücretsiz sunuluyor. Onları da oradan inceleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı sakın unutmayın diyelim. Ve hemen çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz bakın. Ders kitabınızdaki en baştaki etkinliği arkadaşlar çok benzeyen bir soru. Tablodaki günlük hayatta sıklıkla karşılaştığımız bazı maddeler verilmiş. Tablodaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyor arkadaşlar. Bakalım beraber. Karbonat nasıl bir madde arkadaşlar? Karbonat tabii ki bazik bir madde. Bazik maddelerin pH değeri nedir? 7'den küçük müdür arkadaşlar? Hayır, yanlış yazdım arkadaşlar. 7'den ne olması gerekir? Bazik olduğu için büyük olması gerekir bazik olan maddelerin. Peki saf su ilave edersem pH değeri ne olur? Dikkat edin arkadaşlar. Su ilavesiyle diyelim şöyle bakın. Maddelerin pH değerleri ve pOH değerleri nereye doğru gider? 7'ye doğru gider. Bunu hiç unutmayın. Dolayısıyla bu normalde 7'den büyük olduğuna göre pH değeri su kattığım zaman 7'ye doğru gidiyorsa ne demek bu? Azalır demek. Diyelim ki 10 ise 7'ye doğru gidiyor. Yani azalıyor demek bu. Sıvı sabun da yine aynı şekilde biliyorsunuz bazik bir madde arkadaşlar. Bazik olduğu için onun da pH değerini ne diyeceğiz biz? 7'den büyüktür diyeceğiz. Ve büyük olduğu için de su kattığım zaman ne olur? pH değeri azalır diyeceğiz. Limon tuzu nasıl bir madde? Limon tuzu arkadaşlar asit değil mi? Asit diyelim buna sadece. Asidik mi diyelim? Peki yukarıda öyle yazmışız. Bozmayalım. Asidik diyelim. Asidik olduğu için arkadaşlar bunun pH değeri tabii ki 7'den nedir? Küçüktür. Küçük olduğu için bakın 7'ye giderken ne olması gerekir? Artması gerekir. Buraya da artar yazacağız. Sirke de aynı şekilde asidik bir madde değil mi? Asidik olduğu için arkadaşlar pH değeri 7'den küçük ve su kattığım zaman 7'ye doğru gider. Yani artar şeklinde ifade ediyorum. Hemen ikinci sorumuz bakın güvenlik sembolleri ile ilgili. Bu işaretlerin anlamlarını altına yazınız demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Burada ne olmuş gördüğünüz gibi bir kimyasal madde dökülmüş tüpten, yüzeyi şöyle aşındırmış. Ya da eli ne yapmış arkadaşlar? Aşındırıp zarar vermiş. Buna biz korozif diyoruz. Korozif. Korozif nereden geliyor? Korozyondan geliyor. Korozyon aşınmak demek. Korozif de aşındırıcı demek. Aynı şekilde öğretmeniniz bunu da isteyebilir sizden. Şöyle aşındırıcıyı da yazalım. Burada zaten bir patlama görseli görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne? Onun patlayıcı olduğunu ifade ediyor. Bakın ünlem işareti evlerinizde çamaşır suyunda falan çok görürsünüz bunu.
Bunun anlamı da arkadaşlar tahriş edici. Eğer çamaşır suyu falan elinizle temas ederse çok bol suyla yıkamanız gerekir. Neden? Dediğim gibi tahriş edici olduğu için. Bu çokça görüyorsunuzdur bunu. Filmlerde, efendim oyunlarda falan da çok görüyorsunuz. Nedir arkadaşlar bu? Radyoaktif dediğimiz değil mi? Radyoaktivitenin olduğu. Hastanelerde falan da yine bu röntgenlerin çekildiği yerlerde bunu görüyorsunuz. Bakın buradaki görselde bir ağaç kurumuş, bir balık yerde ölmüş. Değil mi arkadaşlar? Bu ne demek? Bu çevreye zararlı demek. Yine öğretmeniniz arkadaşlar sizden şunu isteyebilir. Ekotoksik. Bakın eko çevre demek. Ekolojiden geliyor. Toksik de zehirli demek arkadaşlar. Ekotoksik de sizden istenebilir. Üçüncü sorumuzda bazı laboratuvar malzemeleri verilmiş. Diyor ki bunların isimlerini altındaki boşluklara yazınız diyor. Bakın şu çok bildiğimiz, çok tanıdığımız arkadaşlar. Bakın iki tane sıvı konulmuş içerisine. Sıvılardan öz kütlesi büyük olan altta emülsiyon tarzı karışımları ayırmak için kullanılan neydi arkadaşlar bunun adı? Ayırma hunisi değil mi? Ne oluyor? Üstten arkadaşlar şöyle sıvıları dolduruyorsunuz. Şuradaki musluğu açtığınız zaman öz kütlesi büyük olan alttan ne yapıyor arkadaşlar? Akıp ayrılıyor. Burada gördüğünüz titrasyon işlemlerinde çokça kullanılan buradaki musluk yardımıyla bakın gene sıvının buradan çözeltinin damlaması sağlanıyor. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Büret diyoruz. Dediğim gibi titrasyon işlemlerinde çokça kullanılıyor. Burada evinizde zaten birçoğunuzun belki de vardır bu görsel arkadaşlar. Neydi bu? Huni. Bu da sıvıların aktarılması için kullanılıyor. Zaten bildiğiniz bir malzeme. Burada deney tüplerini görüyorsunuz. Bakın bir sürü farklı sıcaklığa dayanıklı değil mi? Deneylerde kullanılan cam malzemelere biz deney tüpü diyoruz. Bu da yine bazılarınızın evinde vardır. Bu şekilde olmayabilir ama bunun hani metal olanlar oluyor, tahta olanlar oluyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Havan. Bu da ezme, toz haline getirme işlemleri için falan çokça kullanılıyor. Devam edelim. Dördüncü sorumuzda diyor ki aşağıda verilen tanımların ait olduğu kimya disiplininin karşısına yazınız demiş. Karbon atomunun oluşturduğu bileşiklerin fiziksel ve kimyasal özelliklerini inceleyen bilim dalı. Arkadaşlar karbon deyince bizim aklımıza ne gelecek? Organik kimya gelecek arkadaşlar. Bakın organik kimya. 12. sınıfta göreceksiniz bunu. Organik kimya. Diğer adı zaten bunun karbon kimyası. Karbon içeren bileşiklere biz karbon bileşiği ya da organik bileşik diyoruz. Bunları incelediğimiz bilim dalı da organik kimya. Eğer şöyle olsaydı bu, burada var mı? Yok. Eğer deseydi ki karbon içermeyen, değil mi? Karbon içermeyen, o zaman da anorganik diyecektiniz ya da inorganik deniyor. Maddenin kimyasal bileşenlerini ve bu bileşenlerin madde içerisindeki miktarlarını nitel ve nicel olarak inceler. Arkadaşlar bir numunenin içerisinde ne var, ne kadar var bakın.
Bu analitik kimya. Genelde bunun tanımı verilirken arkadaşlar burada analiz kelimesi kullanılır. Analiz. Analizi görünce zaten direkt yapıştırırsınız. Bir numunenin içerisinde ne var, ne kadar var bunu anlamamıza yardımcı olan bilim dalı analitik kimyadır diyoruz. Diğeri canlıların yapısını, canlılarda gerçekleşen kimyasal olayları inceleyen. Arkadaşlar canlıların yapısı deyince zaten direkt aklımıza bakın biyokimya gelecek. Yani canlının yapısında meydana gelen kimyasal değişimler. Bakın bunu da karıştırmayın arkadaşlar. Hemen her canlı ile ilgili örnekte de bunu tabii ki seçmeyeceğiz. Mesela balığın vücudundaki civa miktarını ölçmek, bakın bu analitik kimya. Ama civanın balığa yaptığı etkiler işte o biyokimya arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Çok dikkat edin. En çok da zaten bu analitik kimya karşınıza çıkacak bir şekilde. Beşinci sorumuzda diyor ki aşağıda kimya bilimine katkıları verilmiş bilim insanlarının adını yazınız demiş. Bakalım, İranlı hekim ve bilim insanıdır. Daha çok tıp, eczacılık alanındaki başarısıyla tanınmıştır. Sağlık alanında da birçok çalışmalar yaparak çiçek hastalığının kızamıktan farklı olduğunu ilk keşfeden ve tedavisini bulan kişidir. Arkadaşlar bu insanla yapılabilecek olan en büyük hizmetlerden bir tanesi. Böyle bir hastalığı yenmek, değil mi? Eskiden bir salgın oluyormuş, binlerce insan ölüyormuş. Biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde Covid salgınında yine dünya üzerinde binlerce insan ölmüştü. Aynı onun gibi. Bu çok önemli bilim insanının adı arkadaşlar Errazi'dir. Damıtmada kullanılan imbiği, zaten imbik deyince direkt gelecek aklınıza, keşfetmiş. Bu aleti kullanarak bitkilerden esans ve bazı asitler elde etmiştir. Ayrıca zaç yağı, kezzap, tuz ruhu gibi birçok kimyasal maddeyle beraber kral suyunu da keşfetmiştir. Arkadaşlar bu kral suyu çok önemli özellikle. Hala daha dünyada altını çözebilen, altında tepkimeye girebilen tek asit karışımıdır. Bunu bulan kimdir arkadaşlar? Cabir bin Hayyan'dır. Tabii ki Cabir bin Hayyan yazıyoruz buna da. Geldik 6. sorumuza. 3 tane iyon verilmiş. İyonlarının elektron sayıları toplamı 48'dir diyor. Buna göre X artı 5 iyonun elektron sayısı kaçtır? Bakın şimdi şöyle. X eksi, X artı, X 3 artı. Bunlar aynı elemente ait oldukları için, X'e ait oldukları için her birinin proton sayısını ben P diye yazayım. Bakın en baştakinin eksi 1 yüklü olmasından dolayı ne olduğunu anlıyorum. Elektron sayısının proton sayısından bir fazla olduğunu. Bu çok önemli. Bakın eksi yüklü ne demek? Eksilerin sayısı daha fazla. Elektron sayısını ben buraya yazıyorum ya. O zaman bir tane daha fazla. Artı yüklü olmasıysa elektron sayısının eksik. Kaç tane eksik? Bir tane eksik artı olduğu için. Artı 3 olunca bu sefer kaç tane eksik olmuş oluyor? 3 tane eksik olmuş oluyor. Bakın diyor ki bu üçünün elektron sayıları toplamı 48'dir diyor. Yani P artı 1 artı P eksi 1 artı P eksi 3 eşittir 48'miş. Bakın üçünü topladım.
3 tane P var burada. Artı 1 eksi 1 gitti. Eksi 3 kaldı. Eksi 3 karşıya artı 3 olarak geçer. 51. Oradan P kaç olur arkadaşlar? 17 olur. Şimdi bana neyi soruyor? X artı 5'in elektron sayısını soruyor. Ben P'nin kaç olduğunu buldum? 17. Bakın sol altına 17 yazacağım. 17 tane artı yükü varsa ve artı 5 yüklüyse demek ki 12 tane elektronu varmış. Cevabımız arkadaşlar kaçmış? Şurada şöyle yazın. Sınavda da tabii bakın cevaplarınızı belirtin. Böyle karışık kuruşuk yazarsınız arkadaşlar. Cevabınızı öğretmeniniz göremezse oradan puan alamazsınız. Onun için böyle tane tane bildiğinizi gösterin öğretmeninize ve mutlaka cevabı böyle işaretleyin. Cevabı mutlaka öğretmeninizin görmesini sağlayın. 7. soruda yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş arkadaşlar. Bir kere o zaman biz tabloyu dolduralım. Proton sayısı verilmiş arkadaşlar. Nötron sayısı verilmiş. Kütle numarası verilmiş. Biz neyi biliyoruz? Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını vermesi gerekiyor. O zaman 12 ile kaçı toplarsam? 12'yi toplarsam 24 yapar. 11, 14 daha 25 yapıyor. Kaç 13 daha 25? 12. 13 kaç daha? 14 daha 27 gördüğünüz gibi. Şimdi tabloyu doldurduk. Tabloya göre aşağıdaki boşluk. İzotop neydi arkadaşlar? Proton sayısı aynı olan demek. Hangi ikisinin proton sayısı aynı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın X ve Z'nin proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı. Dolayısıyla bu ikisi izotop. İzobar neydi? Kütle numarası aynıydı arkadaşlar. Kütle numarası aynı olan hangisi? Bakın şu ikisi. Yani Y ve Z de birbirinin izobarı olmuş oluyor. İzoton demiş. Nötron sayısı aynı. Nötron sayısı aynı olan kim var burada? Var mı? Ha, evet, şu ikisi var gördüğünüz gibi. Y ve T olmuş oluyor. Bu kadar. Ve geldik yazılımızın son sorusuna. Abone değilseniz hala arkadaşlar bu kanala abone olmanızı, dediğim gibi videoları beğenmenizi sizden rica ediyoruz. Hepinize şimdiden başarılar dilerim. Aşağıdaki boşlukları uyar uymaz şeklinde doldurunuz. Bakın Pauli dışlama ilkesine göre bu doğru mu yanlış mı veya uyar mı uymaz mıya bakacağız. Pauli dışlama ilkesi diyor ki arkadaşlar bir orbitalde aynı yönlü elektron bulunamaz. Orbitaldeki elektronlar ne olmalıdır? Birbirine zıt olmalıdır. Dolayısıyla bakın bu uymaz, yanlış, alttaki gibi olması gerekiyor. Tabii ki üsttekine uymaz. Alttakine arkadaşlar ne diyeceğiz? Uyar diyeceğiz. Hund kuralı ne diyordu? Hund da diyor ki arkadaşlar bakın dikkat edin. Mesela P orbitali olsun burası. Px, Py, Pz olsun. Buraya giren elektronlar önce tek tek ve aynı yönlü girer şeklinde ifade ediyor arkadaşlar. Ondan sonra devamında ikinci olarak girer bir orbitale. Dolayısıyla bakın buradaki elektronlar aynı yönlü. Bunda bir sıkıntı yok. Bu uymuş. Ama burada gördüğünüz gibi arkadaşlar birisi yukarıya birisi aşağı doğru. İşte bu olmaz. Bu Hund kuralına uymaz diyoruz arkadaşlar. Hund kuralının olması için ne olması gerekiyor? Aynı yönlü olması gerekiyor.
Sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Açıklamaya bakın. Sizin için güzel linkler var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.